Hello, ne haber? Hiç konuşmayacağım. Konuşunca videom lanet uzuyor, editlemesi de uzun sürüyor. Benim vaktim de gitmiş oluyor. O yüzden direkt konuya gireceğim. Dank diye zaten başka ne yapabilirim? Ders çalışacağız efendim. Başka ne olabilir ki? Klasik ben yine bir hafta sonundayız. Ben yine pazartesiye e, program yetiştirmeye çalışıyorum. Bu haftamı hiç yönetemedim. İğrenç bir hafta geçirdim. Velhasıl bugün annemler geldi. Onlarla vakit geçireyim derken gün bitti. Şu an saat yediye on bir geçiyor ve ben hiçbir halt yapmadım. Bu hafta T Y T'lerimin hiçbirini yapmadım. Olololo gidiyor yani. Bugün T Y T fizik, A Y T fizik kesinlikle bu haftanın konularını bitirmem gerekiyor. Artı yarın da sonra A Y T kimya kesinlikle bitirmem <laughs> gerekiyor. Yarın A Y T biyoloji yapmam gerekiyor. Bir de geometri artık bitirmem lazım. üç haftadır geometri, geometri, geometri demekten imanım gevredi. Gidiyorum. Hiçbir şey söylemiyorum. Selam. Ben geldim. Şimzik. Ay düşme. Bu mümin kardeşiniz bu haftalık programının sadece yüzde on altılık bir dilimini yapabildi. Onu da nereden çıkarıyorum? Programı yazdığım kadarıyla yüzde on altılık bir kısım. Şimdi hazır bir görevi bitirmişken onu yazayım ki dilimim artsın. Çünkü benim bu haftaki yüzdelik hedefim yüzde yetmişin üstüne çıkmak, hatta yüzde yetmiş beşti. Ama oldu mu? Tabii ki hayır. Çünkü Aybüke bu hafta ne yaptı? Hiçbir şey yapmadı. Cuma günü annemler geliyor diye tüm, tüm gün evi temizledim. Buna şikayetçi değilim. Gayet güzel bir gündü. İstesem oturup çalışabilirdim öğleden sonra. Ama böyle bilmiyorum, bir yorgunluğun getirisi, bir istemsizlik, bir isteksizlik, bir saçma sapan bir ruh halindeydim. O yüzden yapmadım. Cuma günü ona gitti. Perşembe günü e, sabah çok erken kalktım. Öğleden sonra buluşmaya gidecektim arkadaşımla birlikte. Öğlene kadar bomboş vaktim vardı. Ben sadece T Y T matematik çözdüm. İstediğim zamanı güzel değerlendirebilirdim. Yapmadım. Hepsi benim hatam. Hiçbir bahanem yok. Çarşamba günü... Çarşamba ne yaptım? Çarşamba sanki bir şey yaptım çünkü de. Çarşamba beş saat çalışmışım lütfen. Çarşamba her şeyi yapmışım. Salı günü de her şeyimi yapmışım. Pazartesi günümü zaten boş bıraktım. Koçluk görüşmesinin olduğu günü boş bıraktığım gibi. Ama artık ona da yer vermeyeceğim. Pazartesi gününe güzel bir program koyacağım artık. Olmuyor. Çünkü aldı başını gidiyor bu isteksizlik. Olmaz böyle. İlk haftalara geri dönmem lazım. İlk hafta çok güzel.
Her günümü tam takır yapmıştım. Geçtiğimiz hafta yedi saat, yedi buçuk saat çalıştım. Bu demek oluyor ki ben günlük sekiz saate alışık bir bünyeye sahibim. İstesem çok güzel yaparım ama yapmıyorum. Bunu aşmam gerekiyor. Hiçbir bahanem yok. Ee, çok sinirimi bozuyorum. Yani kendi kendimin sinirini bozuyorum. Sinir bozucu. Nasıl cümle? Harikulade. Altına imzamı atabilirim. Şimdiki. Ay daha T Y T, aa, T Y T biyoloji hangi ara yapacağız? Ya dur, T Y T biyoloji her hafta yapıyorum zaten. Bu hafta biraz T Y T fizik, A Y T fizik kasalım. Çünkü diğer haftalar hiç öyle bir şey yapmadım. Ee, ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bugün ne cum-, günlerden? Cumartesi. Ee, kuvvet ünitesini komple bitirdim. Kuvvet ünitesi artık benim için bitti. <laughs> Benim için yaşandı ve bitti, saygısızca diyorum. Kuvvet ünitesini bitirdim. Ee, testlerini çözeceğim şimdi. Sonra ne var kız? Yarın iş güç enerjiyi bitireceğim. İki güne farklı ünite, ne kadar güzel değil mi? Aslında daha verimli oluyor. Eğer günlere yaysaydım bu üniteleri daha verimsiz olacak. Tek günde tüm konuları bir anda oturup çalışıp notlarını almak, artı sorularını çözmek, örnek sorularını dinlemek daha verimli oluyor. Ee, şimdi sorularını çözeceğim. Benim şu kaynağımda boşmuş. Madde ve özelliklerinin sonuna kadar doluydu bu aktif T Y T fizik. Madde ve özelliklerinin sonuna kadar doluydu. Ama bu, e, dinamik, yani kuvvet konusudur. İşte hareket konusudur, bilmem ne. Bunların geri kalanları full boş. O yüzden dinamik, yani kuvvet konusunu burada dinamik diye geçiyor. Öyle, bundan çözeceğim. Zaten test sayısını azalmış. yirmi soruluk bir örnek soruları var, çözümlü soruları var. Sonra maksimum beş test falan, yani beşten de az olabilir. Maksimum beş test falan normal test almış. Onları çözeceğim. Sonra A Y T fizik bakacağım. Çünkü şu an bakmazsam bir daha bakmayacağım. Çok iyi biliyorum. Kendi kendime ses kaydı alacağım. Hem sonrasında dinleyebilmek için hem de hani kendi sesimden anlayayım okurken diyerekten ses kaydı alacağım. Artı şöyle bir getirisi var. Ben on birinci sınıf fizik çalışırken A Y T diyorum ama siz on bir olduğunu anlayın. Ben on ikinci sınıfa yeni geçiyorum bu arada. Hani mezun falan değilim, yanlış anlaşılmasın. on birinci sınıf fiziğine çalışıyorum. Buna çalışırken de şöyle güzel bir şey var. Ben M E B kitabından yararlanıyorum. M E B kitabında da çok güzel anlatmış. Böyle ben sayısal dersleri biraz daha sözelleştirerek anlayan bir insanım. Ve bu konuda, e, M E B'in, Milli Eğitim'in kitabı benim için harikulade.
Diğer senelerin M E B kitapları hakkında yorum yapamıyorum çünkü onlardan hiç yararlanmadım, faydalanmadım, gerek duymadım. Ama bu senenin biyolojisi ve fiziğini çok sevdim açıkçası. Çok güzel anlatmışlar. Fi-, biyoloji mesela hani on birinci sınıfınki çok yoğun aralıklı bir konuları var. Her şeyin ıncık cıncık detayı var ama bu Milli Eğitim kitabında çok güzel dipnotlar geçmiş. Önemli kısımlara vurgu yapmış ve çok da güzel açıklamış açıkçası. Hikaye kitabı gibi. Fizikte de mesela hani atıyorum ne var? Mesela ne vereyim abime? Ya işte bu elektrik, melektrik, böyle manyetizma, böyle abidik gubidik elektriksel veyahut, e, böyle enerji kavramları giyin-, girince ben iptal. Benim kulaklar kapanıyor ve asla beyin algılamıyor. Ama bu sene hem okuldaki hocam sayesinde hem de Milli Eğitim kitabı sayesinde çok güzel bir sene ilerlettim. İlk yazılılarım düşük olabilir ama son yazılı asla anlamadığım konulardan seksen beş aldım. Neden yüz demeyin, ağzınıza vururum. seksen beş benim için çok güzel bir puan. Çok güzel çalıştım ve çok güzel bir puan. Gerçekten. Hakkını verdik. <laughs> Bunlar güzeldi ki sınavım. Ya sınavı bitirdim dedim, Allah Allah. Bu bu kadar basit olamaz ya dedim. Çünkü sınav öncesinde ne çözdüysem aynısı çıktı neredeyse. Dur, buralara girmeyeceğim. Milli Eğitim kitabından yararlanın. Sonra bana teşekkür edeceksiniz. Ben şimdi, e, şöyle ki ya kuvvetten o kadar not çıkar-, çıkarılacak bir şey yoktu. Genel olarak sorular üzerine örnek yaptı hoca. Ben zaten not alırken fizikte çok bir şey, çok not almaya özen göstermiyorum. Böyle sadece hocanın vurgu yaptığı önemli kısımları böyle özensiz ufak tefek notlar alıyorum. Böyle daha anlaşılır oluyor benim için. Hani bana hatırlatıcı notlar yazıyorum. Bunları hafif vurgulayıcı renklerle belirteceğim. Sonra dosyaya ekleyeceğim. Sonra sorusunu çözerim. Bu şekilde. Ya hedef iki saati geçtim zaten. Komple T Y T fizik çalışarak iki saatimi doldurdum. dört saati doldursam benim için çok güzel olacak. Ki eğer programa dahil ettiğim her şeyi bitirirsem dört saati de aşacağım. Hedef dört saat. Dolu dolu ve verimli bir dört saat. Sonrasında bize vakit kalırsa Evrak Hırsızı iki oynuyordum ben bugün. Ve Evrak Hırsızı ikide ben nerede kaldım? Aa, sayfa yenilenmiş. Bugün her şey bana mı denk geliyor? Instagram'ı asla açamadım. Çoğu kişi de düzelmiş. Sonra sildim dedim. Allah'ım bana bir mesaj iletiyor galiba. Hani çok vakit kaybediyorum diyordum ya. Instagram'ı komple sildim bu arada. Bir daha ne zaman indiririm bilmiyorum. Güzel bir kombin yaparsam indiririm. Wattpad'e V P N'le dahi giremiyorum. V P N'im çalışmıyor. Evrak Hırsızı oynuyordum. Çok güzel bir levele gelmişim. Dördüncü eve gelmiştim bu arada. Oynayan varsa anlar beni. Benim de tek oyunum bu yani. Sayfa yenilenmiş.
Üzdü. Neyse. Bu demek oluyor ki bunu da oynayamayacağız. <laughs> Yarın oynarız artık. Ha bugün bugünün de bir bahanesi var. Hemen söyleyeyim. Bugün benim annemler geldi. Onlarla vakit geçirdim. Hiç de pişman değilim. Öğlen de biraz bir uyudum. Bir yanlarım ağrıyordu artık. Çok erken kalktım. Bir de dünün yorgunluğu bugüne vurdu. Sebepsiz yere belim falan ağrıyor. Böyle teyzeler üstüne alınmasın, teyzeler gibiyim. İçimdeki yaşlı dışa çıkıyor bu aralar. Neyse ben gidiyorum. Ben çok konuşuyorum. Beni susturmayınca ben çok konuşuyorum. Gidiyorum. Ben üç buçuk saatimi doldurdum gençlik. Ve ablanız hala dinç. Neden? Çünkü öğlen güzellik uykusu, hatta tüzellik uykusuna yattı ablanız. Sonra, <laughs> sonra ne yaptım? Tüm buz kalıplarını boşaltarak bir soğuk kahve yaptım kendime. Soğuk kahvenin mucizesi var ya, mükemmel bir şey. Şu an saat bir. Yani yuvarlama hesap şu an on iki elli bir falan ama saat bir. Ee, üç buçuk saattir T Y T fizik mi çalışıyorsun derseniz evet, bir sıkıntım var. <laughs> Üç buçuk saattir T Y T fizik çalışıyorum. Ama alabildiğim kadar verim aldım. Yani o kadar güzel geçti ki bir maşallah diyelim. Maşallah bir yerlerimizi kaşıyalım lütfen. Bu aktif fiziğin, ee, uygulama bölümü bitmiyor. Kaç soru olmuş biliyor musunuz? Hadi sayalım ama bayağı sardı beni. Çok takır takır ilerledim. Tekrar bir maşallah diyelim. Bu demek oluyor ki konuyu iyi anlamışım. Aferin kız bana. otuz dokuz soru çözmüşüz efendim. Yazalım kenara. Ben buradan devam edemem. Ben zirvede bırakmak istiyorum. Daha bir şey çözebilir miyim? Saat daha yeni bir oldu. Yani benim enerjim hala var ki hani tipime aldanmayın. Arada gözlerim gidiyor olabilir. Ama elimi yüzümü yıkasam gayet iyi toparlarım açıkçası. Üçgende alan bitirmeye çalışayım. A Y T fiziği de yatarken kitap okur gibi okurum. Geçen, e, A Y T biyolojiyi öyle yaptım. Ondan önce aldım, kitap okur gibi karşıma koydum kitabı. Okudum, ses kaydımı da aldım. Bir daha o ses kaydını dinlemedim. Öyle bir vakit bulamadım ama kafamda kalmış açıkçası. Gece okudum ya, diğer günün sabahı da, e, okuduğum konunun testlerini çözdüm ve gayet iyiydi. Yani demek oluyor ki verim alıyoruz efendim. Ay ne oluyor? Bu hafta da A Y T kimya falan da çözebildim yani gazlar çözebildim. Ne oluyor kız, gelişiyor muyuz yoksa? <laughs> Emeğimizin karşılığını alalım da gerçekten. Hani emek de verebilelim. Emeğimizin karşılığını da alabilelim. Harikulade bir sınav serüveni geçirelim. Full verim, full odak. Gerçekten sonucuna değsin.
Yani inşallah hepimiz bir gün hayallerimize kavuşuruz diyerekten e, bu karamsarlığı bir kenara bırakıyorum ve derse gidiyorum. Çalışmazsam hiçbir şey beni bulamaz çünkü. Benim tıpış tıpış gidip çalışmam gerekiyor. Yani demek oluyor ki git geometri çalış Aybüke. Evet, bunun alt metni buydu. Şimdi gidiyorum geometri çalışıyorum, sonra zıbarıyorum. Çünkü sabah erken kalkmam lazım. Artık bir uyku düzeni oturtmamız lazım. Bunu da arkadaşımla birbirimizi gaza getirerek yapıyoruz açıkçası. Hani sabah erken kalkalım, şu saatte çalışalım, böyle yapalım falan filan. Ben biri beni iteklemedikçe çalışamıyorum. Böyle bir lanet sıkıntım var. Allah'ıma bin şükür bu sene bu yandan, bu yönden şanslıyım. Çünkü arkadan itekleyen motive bir arkadaşım var. Etrafınızı sizi motive edecek, sizi ders konusunda yükseltecek insanlarla kuşatın. Ablanızdan size bir tavsiye ediyormuşum şimdi. Ben ne oldum şu an? Bana akşamları böyle deli cesareti geliyor. Bir de çenem çok açılıyor. Bana pek aldırmayın. Böyle bu deli ne diyor falan demeyin. Ben konuşurum. T Y T fizik serüvenimiz burada bitti. Yeah! Saatlerimiz bir buçuğu göstermekte efendim. Ben gidiyorum, yatıyorum. Daha sonra hemen yatmıyorum. A Y T biyoloji okuması yapıyorum. <laughs> Umarım güzel bir video olmuştur. Kendinize iyi davranın. Bye. Görüşmek üzere. Teoman sen de bye bye de. Bye bye.